Ve hemen Mi Band beşin kutusunu açmaya başlayalım arkadaşlar. Kutuya şöyle baktığımızda hemen ortasında Mi Band beşin kendisi, kocaman bir beş ibaresi, Mi Band beş yazısı ve Mi logosu, başka bir şey yok. Sağ tarafında Multisport Mode Tracking, manyetik şarj özelliği varmış. Tüm gün uykunuzu takip edebiliyormuş. iki haftada pil ömrü varmış. Tabi bu maksimum koşullarda ne kadar gideceğini öğreneceğiz. Kullandığımda öğreneceğim. bir nokta bir inç renkli ekranı varmış. Diyor ki suya dayanıklı diyor. elli metreye kadar suya dayanıklı diyor. Diyor ki Swimming Stroke Recognition diyor. E, suya, e, suda yüzerken, denizde yüzerken diyor o stroke, o güçe, o darbelere, su darbesine dayanıklı diyor. Onu algılayabiliyormuş. Ona kadar dayanıklıymış demek ki. Ve kalp atışı ve stresi takip edebiliyormuş. Monitörü gösterebiliyormuş. Yani onu size gösterebiliyormuş telefon ekranından ya da kendi ekranından, onu göreceğiz. Ve tabii ki, tabii bayanlar için bu adet döngüsünü takip edebiliyormuş. Arkasında Türkçe distribütörün yapıştırdığı bir tane sticker var. Çin'de üretilmiştir. Bla bla bla. Burada da var. Neyse, kutusunu açmaya başlayalım. Hemen kutusunu açtığımızda üstte bir tane bizi bir şey karşıladı. Bakalım kablo mu bu? Bu manyetik şarj olması lazım. Evet, manyetik şarj kablosu karşıladı. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Manyetik şarj kablosuna bakalım. Hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Olabildiğince. Şöyle manyetik şarj kablosu. Odaklansın. Evet, bu nasıl şarj ediyor birazdan bakalım. Başka neler çıkıyor kutudan? Ürünün kendisi çıkıyor tabi. Başka neler var? Kullanma kılavuzu. Bir tane daha kullanma kılavuzu. Şu Türkçe olan herhalde. Başka bir tane daha bir şey var. Hmm, neymiş bu? Yok, sadece ayırmak için. Sallanmasın diye. Bakın boş. Tamam, bunları koyalım. Şu kullanma kılavuzlarını koyalım. Gerek yok zaten bunlar.
Evet, Mi Band beşimiz karşımızda. Hemen bunu da açalım. Tabii ki paketleri hemen böyle şey yapıyorlar. Hani böyle sağlam bir pakete koymuyorlar, böyle ezilmeyen falan. Hatta çoğu kişi de böyle ezik büzük falan geliyor. Maliyetini düşürmek için oldukça ucuz bir Mi Band sonuçta bunlar. Evet, Mi Band beşin kendisi. Hemen kıyaslayalım arkadaşlar. Yanımda, elimde şu an sağ elimde Mi Band üç var. Evet, beş değil, dört değil, üç. Direkt sağ elimde üç var. Ve sol elimde de beş. Şunu bir açayım önce. dört olsaydı tabii dört ile kıyas daha doğru olurdu ama şu an pili yok muhtemelen. Peki bunun açma kapaması nasıl oluyor? Şurada tuşu var dokunmatik. Muhtemelen buna basılı tutacağız ama pili yoktur diye düşünüyorum. O yüzden şu an açılmıyor. Evet, sensörlerine bakalım arkasından. Şöyle kameranın odaklanmasına yardımcı olayım ben. Odaklansın kamera. Hı. Mi Band üç ile sensörlerini kıyaslayalım arkadaşlar. Alttaki Mi Band üçün sensörleri, üstteki beş, alttaki üç, tekrar hatırlatmak gerekirse. Şurada sanki sensörü daha büyümüş. Şurada iki tane de bir sensör var. Hangisi hangisi bilemiyorum ama şu ortadaki kalp nabız sensörü yani. Bunda şu yok. Şu sanki şu ama bundaki sensör daha büyümüş. Tabi açınca belli olacak. Şu manyetik şarj sens- şeyi, manyetik şarj portu. Bunda tabi manyetik şarj özelliği yoktu. Kalınlıklarına bakalım. Kalınlıkları hmm, biraz daha kalın tabii ki. Ama çok da fark etmemiş. Yani tabii daha kalın ve daha büyük. Ağırlıklarına bakalım. Vallahi hemen hemen aynı ya. Tabii çok hafif zaten, ikisi de plastik olduğu için, şey lastik olduğu için çok da fark etmiyor. Evet, ben şunu bir şarja takayım ama öncelikle şunu bir deneyelim, nasıl yapışıyormuş bakalım. Evet, manyetiği direkt böyle direkt çekiyor.
Ama şeyi tam beğenmedim. İttiriyor mesela şu an. Yanlış şey yaptığınızda, koyduğunuzda bakın ittiriyor. Mesela şu an ittiriyor bakın. Apple Watch'ta böyle değil. Mesela Apple Watch'ta tak diye yapışıyor. Bunda şöyle birazcık böyle bir dikkat etmeniz lazım. Yani şunu şöyle yukarıda tutturunca ittiriyor. Yine bunu böyle aşağıda tutmanız lazım. Gerçi böyle yapınca sorun değil. Yani şunu yukarıdayken tutmayacaksınız. Yoksa ittiriyor. Bunu her zaman aşağıda, şunun tersine düzüne dikkat ederek her zaman böyle şarj edeceksiniz demek ki. Yoksa ittiriyor yani, hoş bir hissiyat olmuyor. Neyse ben bunu bir şarj edeyim, sonra geliyorum. Evet, şarj ettim ve şarj ettikten sonra ben bir gün boyunca bunu kullandım. Direkt hemen gelmedim. Şarjdan çıkarıp gelmedim. Bunu yirmi dört saat sonra çekiyorum yani. Zaten saatten falan da anlamışsınızdır. Saatte işte on dört elli altıda mı çekiyordum dün bilmiyorum. Araya zaten siyahlık koydum. Belki de fark etmişsinizdir. Her neyse arayüzüne bakalım arkadaşlar. Bu indirdiğim arayüz internetten indirdim. Zaten aplikasyondan birazdan göreceksiniz. İnternette, mağazadan indirdim daha doğrusu. Şimdi böyle bir şey karşılıyor. Bu arayüz tabii ki değişebiliyor. Böyle yukarı aşağı yapınca burada bir menü var. İşte durumunu görebiliyorsunuz, durumlarını. Payı diye bir şey var. Zaten payının ne olduğuna bakacağız. Sonra nabız. Nabızınızı ölçebiliyorsunuz buradan. Nabızdan sonra bildirimler. Bunların sırasını da ayarlayabiliyorsunuz. Stres, nefes, etkinlikler, hava durumu, egzersiz, daha fazla. Daha fazla geldikten sonra menü ayarları bir nevi açılıyor. Alarm, kamera ayarları, müzik ayarları, kronometre, zamanlayıcı, sessiz ayarlar. Sonra ayarlara girince direkt bilekliğin ayarlarına giriyorsunuz. Parlaklık, şu an parlaklık en üst seviyede arkadaşlar. Gündüz en üst seviyede tutmanızı öneririm. Gece modunda aya-, ayarlarsanız gece yattığınızda direkt parlaklığını düşürüyor. Ben onu öneririm, yoksa gözünüzü alır. Eğer gece takip, uyku takibinizde etsin istiyorsanız. Ve sağ tarafa doğru geldiğimizde artık hava durumunu görüyor. Mesela ben Urla'dayım, Kalabak'tayım. Şu anki hava durumunu gösteriyor, detaylarını gösteriyor. Bir tarafa doğru sağa geldiğimizde Spotify'ı yönetmeye başlıyoruz. Başladı. Tabii ki hemen telif girmesin diye kapattım. Buradan sesini arttırıp kısabiliyoruz. Bir de telif girmesin diye hemen kapattım. Sonra işte burada Instagram bildirimleri çıkıyor. Adamsınız adam diye benim arkadaşım Berk mesaj atmış bana. Öyle bir bildirim gelmiş mesela. Bildirimler bu şekilde arkadaşlar. Durum dediğimiz şey işte kaç mesafe adımımızı, metremizi gösteriyor. Kaç kalori yaktığımızı gösteriyor.
Şu payıya gelelim. Payının ne olduğunu göstereyim size. Arkadaşlar şimdi aplikasyonu açtığımızda karşımıza böyle bir şey geliyor. Zaten Mi Fit uygulamasını biliyorsunuzdur. Mi Fit uygulamasına geldiğimizde pay diye bir şey karşılayacak size. Bu Mi Band beşte özellikle geliyor. Bu sağlığınızı takip ediyor bir nevi. Burada hemen zaten size gösteriyor payı nasıl kazanır diye. Nabzınızı yükseltmek için herhangi bir etkinlik ve özel spor yapın diyor mesela. Bu payı sizin sağlığınız için, özellikle kardiyovasküler sağlığınız için önemli bir şey. Bu payınızı ne kadar yüksek tutarsanız o kadar sizin kalp sağlığınız olumlu etkisi olacak. Bunu mümkün mertebe yüksek tutmaya çalışacaksınız. Bu sizi bir nevi motivasyonunuz oluyor. Bu payınız ne kadar yüksekse o kadar hani kardiyovasküler ve genel sağlığınız yüksek demektir. Bunu, bu payı açmak için sürekli nabız izleme özelliğini de açmanız lazım. Onu da zaten ayarlardan açacaksınız. Bu sürekli tespit özelliğini açar diyor zaten. Şu anda buna basarsam açık olacak. Bunu yapmak için mesela burada da diyor ki işte gelecek hedefe ulaşmak için hala otuz payı kazanmanız lazım. Ama ben daha o sürekli nabız özelliğini daha açmadığım için daha sıfır payı gözüküyor. Ben de bu payı bu şeyde geldi. Mi Band beşte geldi. dörtte var mı bilmiyorum. Zaten gördüğünüz gibi bende üç vardı. Bu üçte yoktu en azından ama beşte geldi diyebiliyorum payı. Stres düzeyi de e, nabızla başka bir şey. Sanırım sadece nabız değil, nabızla şeyi yönetiyor. E, stresinizi algılıyor. Bunu ayarlardan yine açabiliyorsunuz mesela. Stresinizi devamlı olarak ölçüyor. Stres düzeyinizi ona göre size tavsiyelerde bulunabiliyor. Hangi zaman diliminde stresiniz ne kadarmış diye size gösterebiliyor. Tabii ki nabız zaten bu sürekli Mi Band'larda olan bir şey. Nabzınızı gösteriyor. Saat saat öğrenebiliyorsunuz hangi saatte nabzım ne kadarmış. Burada maksimum nabız, minimum nabız kaç olmuş? İşte o elli. Muhtemelen uykuda düşmüştür. Ortalama altmış dörtmüş. Dinlenme nabzı da altmış ikiymiş. Sağlıklı bir insanda elli beşte altmış, elli beşte yetmiş dokuz arasında değişir diyor. Aslında yüze, yüze kadar normal diyor doktorlar. Burada yetmiş dokuz demiş. Onun dışında ağırlığı ve tabii ki R E M uykusu geldi. R E M uykusunu takip etme. Ben bunu dinlenmenin dışında direkt uyku takip özelliğini açtım. Mesela Uyku puanım altmış iki vermiş. Dün mesela uyuyamamışım ya da tam iyi takip edememiş. Yani çok da dün rahat uyuduğum söylenemez. Burada dün nasıl uyuduğum gösteriliyor. R E M'im bölük pörçük uyumuş mesela. Normalde iki üç tane R E M'im olması lazım ama R E M'im görüyorsunuz bir sürü R E M uykusu var. Bu R E M uykusunu internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Normalde yekpare bir iki üç tane olması lazım ama bölük pörçük algılamış. Muhtemelen yanlış ölçmüştür çünkü bu kadar olması normal değil. Onun dışında derin uykuyu az uyumuşum. Zaten burada da diyor, tavsiyelerde bulunuyor. Diyor ki kendinizi fazla zorlamayın diyor. Derin uyku süreniz kısa diyor. Böyle tavsiyelerde bulunuyor. Hafif uykum baya fazlaymış, yüzde elli beş. Yani hafif uykudan alıp derin uykuya vermem lazım bir nevi. Derin uykum kısaymış. Burada böyle tavsiyelerde bulunuyor kısacası. Diyor ki işte diğer kullanıcılardan yüzde doksandan daha erken uyudunuz diyor. Bunun gibi böyle size tavsiyelerde bulunuyor. Yani güzel, sadece bir gece yattığım için tabii kıyaslayamayacağım hani. Belki dün gecelik böyleydi. Hani ne kadar doğru ölçtüğünü falan. O yüzden bu uyku takibi güzel. Ben bunu bir deneyeceğim. Hemen bir zaten adımınızı gösteriyor. İşte bugün kaç adım attınız, dün kaç adım attınız. Hemen ayarlarına girelim arkadaşlar. Hmm, hı, Mi akıllı bileklik. Bu mağaza tabii ki mağazada geldi. üçten beşe geçince dörtte de vardı muhtemelen. Buradan bilekliğe mağaza, bunlar ücretsiz. Mağaza deyince hemen tabii paralı mı diye akla gelebilir. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Dilediğinizi indirebilir. Hemen Mi Band beşe aktarabiliyorsunuz. Aktarabilirsiniz. Gelin arama, zaten bunlar hep Mi Band'larda olan şeyler. Alarmlar falan. üçten beşe geçince şaşırdığım, hmm, bu da mı gelmiş dediğim ne var? Şu an hemen ona bakıyorum. Nabız izleme, etkinlik izleme gelmiş. Mesela etkinlik izleme yoktu. Egzersiz yaptığınızı arasında garanti etmek için tespit frekansını otomatik arttıracaktır. Ha, bu vardı, pardon. Nabız uyarısı gelmiş. Bu yoktu. Diyor ki bir nabız belirliyorsunuz arkadaşlar. yüz elli mesela. yüz elliye ulaşınca nabzınız, o zaman bilekliğiniz titriyor. Diyor ki işte nabzınız çok yükseldi. Mesela bir kalp rahatsızlığınız vardır. İşte yüz elliye ulaşınca, yüz kırka ulaşınca işte titresin, beni uyarsın istiyorsunuzdur. O zaman uyarıyor. Sonra nefes egzersiz şeyleri de var. Böyle küçük app'leri var içinde. Nefes egzersizi yardımcı olması için. Hemen onu açıp işte nabzınızı düşürebilirsiniz o sayede. Ve stres izleme. Bu az önce gösterdim ya, stresleri falan gösteriyordu, stres seviyemi. Bunun sayesinde açıldı o. Bunu açtığınızda o açıldı, demin gösterdiğim. Bu stres izlemede sürekli dinlenik haldeyken ben stres seviyemi ölçüyor.
Bunu açtığım için ölçtü yani onları. Bu gece modu dediğim ekran parlaklığını o zamanlarda kısıyor. Buradan saat seçiyorsunuz. Bu lab gelmiş mesela. Kamera ayarları. Bunu daha kurcalamadım. İşte kamera buradan, buradaki kameraya buradan basıp fotoğraf çekmesini sağlıyor. Arkadaşınızın eline tutuşturuyorsunuz telefonu. Muhtemelen öyle. Bu uygulama ayarları çok önemli. Buradan uygulama uyarılarını açıp kapayabiliyorsunuz. Ve bu aşağıdan hangi uygulamalar sizin bilekliğinize bilir onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buna bastığınızda uygulama seçme ekranı geliyor. Buradan bilekliğinize uygulama gönderecek uygulamaları seçiyorsunuz ve o uygulamalar bilekliğinize bildirim gönderebiliyor. Ben sadece bu dört tane uygulamayı seçtim. Bu dört uygulama sadece bilekliğime bildirim gönderebiliyor. Mi Band beş bu şekilde arkadaşlar. Ekranın büyümesi, renkli olması gayet güzel olmuş. Zaten dörtte renkliydi ama ben üçten beşe geçtiğim için bana gayet güzel geldi. Özellikle büyümesi gayet göze hoş geliyor ve kolda gayet estetik duruyor. Tabii ki internetten buna renkli kordonlar alabilirsiniz. Özellikle AliExpress'te bir sürü çeşit var. AliExpress'i önerebilirim. Tabii ki Türkiye'deki sitelere de bakabilirsiniz. Hepsi burada gibi sitelerde de çok beklemek istemiyorsanız eğer bir sürü alternatif bulabilirsiniz o tip sitelerde de. Ee, bu korona dönemlerinde özellikle evde kaldığımız bu dönemlerde gayet işinize yarayabilecek. Yani neden derseniz zaten zor adım atıyoruz, evin içindeyiz genelde ve dışarıya çok çıkmıyorsanız en azından dışarıya çıktığınız nispeten az zamanlarda a-, e, hareket durumunuzu ölçebilecek güzel bir cihaz. O yüzden öner-, önerebilirim. Özellikle dörtten beşe geçilir mi? dördün özelliklerini tam bilmediğim için bilmiyorum ama üç yanında gayet şey kalıyor. Şuna bakın, sönük kalıyor yani ekranı falan. Yani şu geçiş animasyonu bile böyle tak tak diye geçiyor. Yani üçten beşe geçilir bence. beş gayet şık olmuş. Evet. İncelememi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.